Sevgili gönül dostları efendim, iyi akşamlar. Yayının teknik sorunları yüzünden yeniden tazeledim. Bugün özel yayın kemik kas hastalıkları ve de ağrılarla ilgili çok konuşuyor olacağız. Umarım herhangi bir teknik sorun çıkmaz. Biraz herkes gelsin, başlayacağım. Bu ara çok güzel iyileşmeler. Bu biraz önce bir Down sendromu iyileşmesi paylaştım. Yani şöyle söyleyeyim. Biz de öğreniyoruz. İlk kez bir Down sendromu ile ilgili çok büyük gelişmeler oldu. İleride de devam edeceğiz. Bakalım çocuğun iyileşmeleri nasıl gidecek. Sese duyarlı. Sorun yok değil mi? Bana okey, ses iyi. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Okey, geldi. Tamam. Şimdi efendim yenilere şunu söyleyeyim. Yeniler işte öncelikle Gürkan Bey hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Öncelikle şöyle bir hikaye var. Bizim yapmaya çalıştığımız şey hastalığın kendisine müdahale etmek değil. Bizim yapmaya çalıştığımız şey hastalıktan önce beynin yoldan çıktığı ana müdahale etmek. Bu çoğu zaman insanların kendi yaşadıkları olaylarla ilgili. Yani ve o an diyorum. O an dememin sebebi çünkü bu genelde bir anda, belirli bir anda oluyor. Bu birikimlerle değil, stresle değil, belirli bir anda oluyor. Bunda her zaman bakın, bu kitabın sloganı şu. Stres ve birikimler değil, anlar hasta eder. Genelde yani çok sert hastalıkların sebebi özellikle anlar. Bugün biraz bununla ilgili ufak istisnalar yapacağız. Çünkü mesela bununla ilgili mesela bazı şeyler anlatacağım. Diyoruz ya, birçok rahatsızlık aslında anda beyinde tetikleniyor. Niye? Anda çünkü bakın şöyle bir hikaye var. Şimdi stres dediğimiz şey belirli şekilde şöyle düşünün stresi. Yani sürekli deprem bölgesinde depremler oluyor ama böyle yani deprem oluyor. Böyle biz de sallanıyoruz. Yine mi 2 şiddetine, 3 şiddetine, ha bugün 3, 3,5, ha tamam. Sallanıyoruz. Hiç bu çok herhangi bir sorun yok. Bir değişiklik yapmaya gerek yok. Yani çok şey değil. Hallediyoruz sorunu. Sallanıyoruz. Deprem bölgesindeyiz, sallanıyoruz. Yani asıl olayı yıkan, değişikliği yapan çok sert bir an. İşte o yüzden o an çok önemli. O anı yakalamak, o anı bulmak önemli. Çünkü beyin çok böyle düşük dozlu ya da orta dozlu streslerde değil, aşırı yükselen anlarda o raydan çıkıp bir şeyler yapıyor. Bu kitabın isminin o an olmasının sebebi tam da bu.
Çünkü bazen hastalıkları travmalarını böyle indirgemeye çalışırken travmalar çok uzun periyotlar. Ve insanlar sanki travmayı buldum zannedip işte kafalarına vuruyorlar, işte ağlıyorlar ve diyorlar ki ben travmayı bulamıyorum çünkü hastalık çözülmedi. Aslında sen muhtemelen travmayı buldun ama genel periyot olarak buldun. Daha da indirgemen lazım. O yüzden naçizane tavsiyem bu olayı daha iyi anlayın. Yani bu kitap bence o an kitabım, tabii ki eskileri de biraz baz alarak ama en önemli, yani bu konsepti, bu felsefeyi en iyi anlatan, çalışmayı en iyi anlatan kitap. Şimdi bakın, kulak çınlamam var diyorsunuz. Kulak çınlaması da genelde bir travma ile ilgili. Yani birçok şey %95 bence travma ile ilgili. Yani bence rahatsızlıkların %95'i belirli anda beyinden tetikleniyor. Bu arada şunu da unutmayın. Her zaman kendi travmanız olmak zorunda değil. Hatta genetik aktarım dediğimiz şey de aslında üst jenerasyonların yaşadıkları tehlikeleri sonraki jenerasyonlara aha bak tehlike var diye aktarma çabası. Yani anne mesela bir travma yaşıyor, çocuk hastalanıyor. Niye? Çünkü aslında annenin beyni, annenin varlığı sonraki jenerasyonlara tehlikelerle ilgili önlem almaya çalışıyor. Sadece kendini hasta etmiyor. Aldığı önlemle çocuk da hasta oluyor. Bu arada şunu unutmayın, yenilere söylüyorum. Bizim beynimiz ve vücudumuz, bu arada size şimdi şöyle söyleyeyim. Herkese sorayım bakalım insanlar ne kadar bu konuya vakıf. Doğru ya da yanlış diye yazın. Doğru ya da yanlış. Bizim beynimiz travma anlarında tahrip oluyor, tahribat oluyor. Bir travma sırasında tahrip olduğundan dolayı zarar gören beynimiz organı da hasta ediyor. Bu doğru diyenler doğru yazsın. Yanlış diyenler yanlış yazsın. Yani söylediğim şey şu. Travma beynimizi tahrip ediyor. Böylece beynimiz tahrip olduğu için de hastalıkları yaşıyoruz. Buna doğru yazanlar doğru yazsın. <laughs> Bu arada çoğu doğru diyorlar. Bakalım.
Çok az insan doğru, yanlış yazdı. Hayır, hayır. Peki şunu yazın. Şunu yazın. Doğru ya da yanlış yazın. Sonra da ne kadardan beri takipte olduğunuzu söyleyin. Soru şu. Travmalar beynimizde tahribat yarattığı için tahribat beynimizi tahrip ediyor ve beynimizde organı böylece tahrip ediyor. Buna doğru diyenler doğru ya da yanlış yazsın, yanlış diyenler yanlış yazsın ve boşluk, yani doğru şu kadar, yani 3 ay, yanlış 2 sene, doğru şu kadar, yanlış şu kadar. Yani iki şey yazmanızı rica ediyorum. Doğru şu kadar, yanlış şu kadar. 3 ay doğru. Bak doğru bir hafta, doğru 4 sene, yanlış 3 yıl, doğru 1 yıl, doğru 3 yıl, doğru 4 ay, doğru 1 ay. <laughs> Yanlış kitaplarınızı okudum. Son 2 ay, yanlış 2 sene. Doğru %100 doğru, yanlış 5 yıldır. Doğru, doğru 5.